Selamlar, ne haber, nasılsınız? Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir. Ben çok şükür ki artık çok çok iyiyim. Bitti. Evet bitti. Y K S serüveni sona erdi. Nasıl geçti diye sormazsanız sevinirim. Çünkü soranlara pek de iyi cevaplar vermiyorum. Teşekkürler. Ee, hayat nasıl gidiyor? Ee, memnun musunuz hayattan? Ne konuşacağım konusunda hiçbir fikrim yok ama video çekmeyi çok özledim ve geri döndüğüm için de çok mutluyum. Bir iki aydır falan yoktum herhalde. Ee, şöyleydim. Dedim ki yani falan dedim YouTube çok vaktimi alıyor. İşte daha düzenli bir hayata geçiş yapmalıyım vesaire vesaire. Sizce bir şey yapmış mıyımdır? <laughs> Tabii ki de hayır. Neyse bunlardan daha bahsedeceğiz sizinle. Daha ne Y K S sohbetleri yapacağız. Fakat bugünkü konumuz lise olacak. Şimdi benim liseyle anlat-, liseyle alakalı anlatmak istediğim çok fazla şey var ve bununla alakalı bir seri yapmayı düşünüyorum. Lise boyunca yediğim tüm kazıkları anlattığım, çok alakasız birçok olay yaşandı ve ben bunların hepsini YouTube'da anlatmak için bu anı bekliyordum. Okullar tamamen kapandı. Birçok kişiyle, e, görüşmeyeceğim muhtemelen. E, bunlar ve bu arada çoğunuz kimlerden görüşmeyeceğimi tahmin ediyorsunuzdur ama büyük ihtimal yanlış tahmin ediyorsunuz. Aksine o kişilerle görüşüp diğerleriyle görüşmemeyi düşünüyorumdur. O yüzden lütfen önyargılı olmayın sayın arkadaşlarım. Bunu da söylemek istiyorum. Her neyse, konumuz bu değil. Ee, nereden başlasam acaba? Bu bölümün ilk videosu mu olsun yoksa giriş kısmı deyip bırakayım mı diye karar veremedim ama istiyorsanız gelin hemen anlatayım, vazgeçtim. Şimdi lise benim için öncelikle berbattı. Bence bundan bahsedelim. Çoğu insan bana şu son bir ayda, bir buçuk ayda şey soruyor, tamam mı? Ya lise bitiyor artık falan, bir de mezuniyet falan da yaşandı ya. İşte neler düşünüyorsun? İşte üzülüyor musun? Yok okulu bitiriyorsun falan. Ya öyle şey dediler. Kimse, buradan dedi kimleri özleyecekler? Şöyleyim. Hiç kimse. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok. Yani özleyeceğim insanlar tabii ki de var ama liseyi özleyeceğimi sanmıyorum. Lise yıllarımı özleyeceğimi sanmıyorum. Yani üç beş özleyeceğim kişi varsa yani bir on on beş on on beş biraz az geldi gözüme. Kişiyi de özlemeyeceğimdir büyük ihtimalle. Yani çünkü her kişinin illa bir kere bana böyle bir saygısızlığı, bir kötülüğü dokunmuştur. Ee, falan filan. Bunu da zaten ilerleyen günlerde öğreneceksiniz. Ve hani olaylar çağrışım yaptıkça ben bir şeyleri hatırlayan bir insanım. Bu yüzden hatırladıkça size bir tur daha, e, anlatacağım her şeyi. E, ama işte lisenin başından sonuna kadar geçen süreci anlatmak istiyorum ve bunları büyük ihtimal bölüm bölüm anlatacağım. Sonuçta dört yıl size tek bir videoda anlatmam mümkün değil. Her neyse, önümüzde uzun bir boşluk var. Yaz tatilinde bol bol video atmak istiyorum. Bakalım, yapmayı planladığım o kadar çok şey var ki hani video çekmeye vaktim kalır mı bilmiyorum. Ee, falan filan.
Azıcık bahsedeyim mi ya? Ben lisede arkadaşlıklar konusunda çok bahtsız, çok şanssız bir insandım. dört yıla kadar çok fazla, e, arkadaşla tanıştım. Çok fazla grup, e, içerisinde bulundum. E, çok fazla kişiyle hani küstüm, barıştım, bilmem ne, abuk sabuk bir ton olay yaşadım. Ve liseye dair hiçbir şey hatırlamak istemiyorum. Hani o derece. İnsanlar genelde şey oluyorlar böyle, özlemeyeceğim ya da çok kötü geçti dediğim zaman ya işte öyle deme. İşte ileride çok özlersin. Lise unutulmaz. Evet, unutmayacağım çünkü çok travmatikti. Ee, abartma diyenleriniz olursa ileriki videolarda görürler demek istiyorum. Daha beterini yaşamış olan insanlar tabii ki de vardır ama ve lakin, e, ben e, zamanında çok üzüldüğüm, çok kırıldığım, e, anlar oldu. Fakat bu karakterimde çok fazla etki sağladı. Bunların hepsini konuşacağız. Umarım sizler de heyecanla beklersiniz, dinlersiniz, izlersiniz diyorum. Ee, üç buçuk dakika falan oldu şu anda. Böyle bitirmek istemiyorum. Yani o kadar, e, iki ay olmuş gelmişim burada. Böyle bir şeyler anlatayım, geçeyim demek istemiyorum. O yüzden istiyorsanız birinci bölümmüş gibi buna devam edelim. Ve lise anılarıma başlayalım. Şimdi efendim, ben liseye başladığım zaman pandemi vardı. Ee, ve pandemiden dolayı hani hepimiz maskeliyiz. Ee, dezenfekte muhabbeti var sürekli. Bir ölümcül virüs var zaten, bunun şeyini bilirsiniz. Ve hani ben birazcık temizliğe takıntılıydım o dönemler. Ee, ben birazcık olduğunu iddia ediyorum ama çevremdeki çoğu insan hani genelde şey diyor, sen bayağı şey yapıyordun, dikkat ediyordun falan diyorlar. Ben şöyleyim, abartmayın canım, o kadar da değil falan modundayım ama gerçekten biraz abartıyormuşum sanırım. Ee, hatta size şu kadar söyleyebilirim. Hani ben sınıfta su içmiyordum. Su içmek için dışarı çıkmam gerekiyordu ve biz, e, dokuzlar en üst kattaydık. Aşağı inemiyordum. En son merdivende hani durup su içeyim demiştim. Hani su içmek, maske çıkarmak benim için çok tetikleyici bir olaydı. Ben ilk yıl yanlış hatırlamıyorsam hiç tuvalete gitmedim. Size o kadar söylüyorum. Sınıftan neredeyse dışarı çıkmıyordum. Zaten inmek ve çıkmak sizin teneffüs saatinizi alıyordu. Çünkü bizim ziller iki dakika erken, iki dakika geç salıp hani iki dakika erken alan tarzdaydı. O kadar süreç içinde üç katı inemiyordunuz. Zaten pandemide hep birlikte şişmiştik zaten. Obez gibiyiz. Sportif herhangi bir aktivite yapamıyoruz. Her neyse, ben size şu kadar söyleyeyim. Bizim sınıftaki bir insanı üç buçuk ay sonra bizim sınıfta olduğunu öğrendim. Ee, <laughs> sınıfın yarısından çoğunu tanımıyordum. Sınıfta yanlış hatırlamıyorsam beş sıra vardı. E, duvar kenar, cam kenar, duvar kenarın ikinci kısmında ortalarda bir yerde oturuyordum diye hatırlıyorum. Ve ben arka kısmı, bu tarafı hiç tanımıyorum, hiç görmedim. Hiç arkamı dönmemişim. Neden hiçbir fikrim yok. Ee, bir de şöyle bir şey varsa şöyle bir bilgi de vereyim kendim hakkında. Ben sekizinci sınıfta farklı bir şehre taşındım.
Ve hani, e, o zaman da pandemiye denk gelmişti ve çoğu kişiyle tam olarak hani kaynaşamamıştım, tanışamamıştım. Çok hani tatlı insanlar vardı ama dediğim gibi hani bir de sekizinci sınıf olduğu için ve buradaki insanlar çok ciddiyetli kişilerdi. Ne sosyal medya var, ne WhatsApp var, ne bir şey var. Hani birkaç kişiyle takipleşiyorum hala. Ama hani hiçbir şey yok, hiçbir bağlantı yok vesaire vesaire. Onun için çok yalnızdım. Ee, orada da döne- geçmiş zamandaki kişileri de bir anda silmek zorunda kaldım. Belki oralara da geliriz ama o ortaokul kısmını komple hayatımdan silmeyi düşündüğüm için anlatmayı da pek tercih etmiyorum ama sararsa neden olmasın diyorum. Her neyse. Çok bir tanıdığım insan yok vesaire vesaire. Sonra oradan bir arkadaşım vardı. İkizler bu arada. Bence bu bilgiyi vermemde bir sıkıntı yok. <laughs> Merhaba kızlar falan. Neyse işte onlarla arkadaştık. Bu arada şu an anlatacağım şeyleri o anki psikolojimle anlatacağım. Onun için şu anda görüştüğüm sayın arkadaşlarım, sizin şu an nasıl insanlar olduğunuzu biliyorum ve sizin hakkınızdaki düşüncelerim şu anda değişti ama o zamanlarda kırıldığım davranışları da söylemekten çekinmiyorum. Hani izlerseniz, denk gelirseniz yanlış anlamayın da demek istiyorum şimdiden. Her neyse, bu arkadaşlarımla e, aynı okula başladık. İkizlerdi ama sürekli aynı şeyleri yaptıkları için farklı sınıflarda olmak istemişler. E, biz de biriyle e, aynı sınıfa denk geldik. Yeni kişilerle tanışmayı seven sosyal insanlar kendileri. Her neyse böyle annelerimiz falan da konuşuyordu. İşte kızlar çok heyecanlı vesaire muhabbetinden sonra ayda cinsiyet de verdik. Neyse. E, konuştuk ettik falan filan, dedik işte hani öğlenleri hep birlikte yemek yeriz vesaire vesaire. İlk gün gittik işte öğlen kantinden bir şeyler aldık. Ee, okul bahçesinde kaldırıma oturduk. Ben içeriye gitmiyorum biliyorsunuz. İçeride bir şey yemem hayatta mümkün değil. Ee, pandemi var, takıntılıyız. Neyse yemeğimizi yedik falan filan, ikinci gün geldi. Allah'tan yanıma bisküvi yok. Bisküvi de almamıştım galiba o gün. İkinci gün oldu. Ee, bu arkadaşım yok ortalarda, tamam mı? Gitmiş. Biz şimdi şöyleyiz, hani her öğlen sözleşmişiz ya bir şeyler yiyeceğiz edeceğiz diye. Ben de bekliyorum hani işte ya gelir yemek yeriz falan filan. Abi öğlen molası bitti. Geldi. Dedi işte ya dedi işte sen dedi işte ne yaptın falan dedi. Dedim bir şey yemedim. Ciddi misin dedi işte aç mı duracaksın bütün gün falan filan dedim. Evet. Hani aç değilim zaten, çok bir şey istemiyorum dedim. Ee, ya işte kusura bakmadın değil mi işte e, yan sınıftan arkadaşlarla yedik falan bir şeyler demişti. Yalnız ben bunları nasıl hatırlıyorum hala inanmıyorum ya. Benim hafızam çok kötüdür arkadaşlar ama böyle şeyler işte bir anda aklıma geliyor. Her neyse çok kırılmıştım, çok üzülmüştüm. Sonraki günde yanımda bisküvi getirmiştim. Ee, dediğim gibi dışarı çıkıp inmek çok zahmetli bir işti. Ta en üst katta olduğumuz için okulun en üst katında. Ee, ve hani sınıfta bir de şöyle hani bisküvi alıyorum. Ellerim temiz bu arada. Dehşet kolonya bağımlılığı gelişmişti. Yani neyse maskeden atıyordum herhalde. Tam o kısmı hatırlamıyorum. Neyse bisküvi yiyerek e, birkaç dönemi atlatmıştım.
Her neyse, sonrasında bilgisayar dersindeydi sanırım. Biraz atlaya atlaya gideceğim. Bu arkadaşım işte yan sınıftan arkadaşlar bulmaya başladı falan. Ben bayağı bir yalnız geçirdim bu arada. Ne zaman hatırlamıyorum. Başka bir arkadaşım geldi. Bu kişiye ne desek acaba ya? Limon diyelim. İnşallah unutmam. E, Limon'la tanıştık. Bilgisayar dersindeydi sanırım. Çok sessiz, sakin bir kızdı. E, ben de beni de bilen bilir. Normalde çok e, sosyal bir insanımdır ama işte lise ve ortaokuldan sonra ben de biraz sessizleşmiştim. Fakat kendimden daha sessiz biri olunca otomatikman ben daha sosyal kişi oluyorum. Bir şekilde onunla tanıştık falan. Çok güzel bir arkadaşlığımız oldu. Fakat ben nedendir bilinmez dokuzuncu sınıftayken bir huyum vardı. Şimdi daha öncesinde de arkadaşlarım tarafından bir takım nankörlüklere maruz kaldığımdan dolayı, arkamdan yalanlar söylendiğinden dolayı ne entrikalar döndü. Ee, birazcık daha önlem alma kafasındaydım ve dedim ki bir problemin olursa bunu lütfen gel benimle konuş, ben de seninle konuşayım. Problemler dedim hani konuşularak halledilebilecek şeyler dedim. E, rahatsız olduğumuz şeyleri birbirimize belirtelim ve bana lütfen yalan söyleme dedim. Sağ olsun hiç yalan söylediğini hatırlamıyorum. Söylese de ben bilmiyorum. Neyse hiç sanmıyorum öyle bir şey yapacağını. Şu an kendisine karşı çok olumlu düşüncelerim var. Bunu bana birkaç yıl önce söyleseydiniz büyük ihtimalle böyle demezdim ama e, öyle. Çok yanlış arkadaş tercihlerinde bulunduğunu düşünüyorum sadece. Bence bunu söylememde bir sakınca yoktur. Neyse. <clears throat> İşte biz bu Limon'la bayağı iyi arkadaşlardık falan filan böyle. Birlikte takılıyorduk sürekli vesaire vesaire. Bir gün bir şey oldu ya. Ben sanırım biraz gerçekten üzerine gittim. Bu konuda hani düşündüğüm zaman da kendimi suçladığım kısımlar var. Suçladığım değil de hani yanlış bulduğum davranışlarım var. Böyle durup mantıklı bir kafayla baktığınız zaman biraz e, yaptığım şey ağır gelmiş olabilir. Karşımdaki kişi bunu uygulamakta zorluk çekmiş olabilir. Bunu normal karşılıyorum. Bir yerde hani üzgün bir şekilde bana işte hani bunları anlatmamda sıkıntı olur mu acaba ya? İleride hani o olduğunu kim anlayacak canım? beş yüz, beş yüz farklı kişiyle konuşuyordum yani. Neyse biraz ağladı e, benim yanımda. İşte ben de artık seninle arkadaş olmak istemiyorum. İşte böyle böyle senin yap... Pardon, arkadaş olmak istemiyorum demedi. İşte ben böyle böyle kırılıyorum işte böyle şeylerden. Dedim ki tamam sorun değil. Hani bundan sonra söylemeyelim o zaman. Problem değil dedim. Hani sorunlarımızı söylüyorsak ve bu seni kırıyorsa yapmayalım dedim. Önemli değil dedim. Sonra sınıfa çıktık başka bir gün. E, yanına gittim. O, o sınıfta yalnız kalmıştık. Öğlen molasıydı sanırım. İşte böyle konuşmaya çalışıyorum. İşte ne yapıyorsun, nasılsın, işte hafta sonu nasıl geçti, bir şeyler söylüyorum. Tam olarak ne hatırla ne söylediğimi hatırlamıyorum. Neyse böyle bana cevap vermemeye başladı. Ya dedim hani bir şey mi yaptım, bir sorun mu var falan diye söyledim. Dedim hani bir şey varsa bunu bana söyle. Hani tamam dedim, arkadaş olmak zorunda değiliz, görüşmeyebiliriz ama bir şey yaptıysam bilmek istiyorum dedim. Ya da benimle hani neden konuşmak istemiyorsun, konuşmak mı istemiyorsun diye sordum. Ee, cevap vermedi. İşte artık seninle görüşmek istemiyorum falan dedi. Direkt kesti. Bir de ben o zamanlar takıntılıyım.
Hani çünkü bilmek istiyorsunuz, anladınız mı? Yani elinizden gelince kendinizi iyi bir insan yapmaya çalışırken çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insanın bir anda hani gitmesi şey oluyorsunuz. Hani ben ne yaptım acaba oluyorsunuz ve doğal olarak hani düşünüyorsunuz. Hani bir sebep olması lazım diyorsunuz. Durup dururken bir insan bir insandan uzaklaşamaz. Ben mi bir şey yaptım, sen mi sıkıldın? Her neyse bu olay böyle kapandı vesaire vesaire. Ee, o sıralarda da ben servisten bir kızla tanıştım. Ee, bilmem ne çok kafalarımız uyuştu falan filan. Bu kişiye yılan ismini koyacağım. <laughs> Hak ediyorsun. Sonuna kadar hak ediyorsun. Daha ağır şeyleri hak ediyorsun ama bir takım politikalar sebebiyle e, yılan demeyi tercih edeceğiz. Yani bu kadar klişe bir isim koymak istemezdim. Çünkü kendisi tam bir deccal. E, her neyse bunu e, ilerleyen, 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 ilerleyen süreçlerde anlatacağım. Ne oluyor ya? İnşallah dışarıdaki sesler sizlere gel- gelmiyordur. Her neyse baya bir siren sesi çaldı, bir gerildim şu an. Ambulans sanırım. Allah yardımcısı olsun. Neyse nerede kaldım? Ee, bu yılanla tanıştık. Baya iyi arkadaş olduk falan. Sosyal medya hesaplarımızı aldık birbirimizin vesaire vesaire. Bir, bir buçuk yılımı falan ben onunla geçirdim. Çok iyi arkadaşlardık. Hatta böyle şey lisedeki ilk hoşlandığımız kişi falan muhabbetleri de ilk onunla çıkmıştı. Ee, biraz onlardan da bahsedeyim. Şöyle bir şey, e, biz buraya geldiğimizde farklı bir şehre taşındım demiştim ya. E, ev değiştirdik mesela. İlk başta e, kiradaydık, sonrasında işte başka bir eve çıktık vesaire vesaire. O süreçte mesela evin tadilatları yapılırken, boyama vesaire yapılırken ben mesela bu eve ilk getirdiğim arkadaşım oydu benim. Hani benim için çok değerli bir insandı, öyle düşünün yani, kafanızda öyle canlandırın. Ee, hani bu kadar kazık yemesine rağmen bir insan yine bir insana nasıl güvenir, neden güvenir adlı sorgulamalarıma devam ediyoruz. Her neyse işte çok iyi arkadaşlarız falan filan. Dediğim gibi o ilk aşk muhabbetleri falan böyle bizim aramızda çıkıyor falan. O böyle biriyle konuşmaya başlamıştı. O kişiye de Parke diyeceğiz. Çünkü adı Parke'ydi. Sen anlıyorsun kim olduğunu. Sen anlarsın. Neyse cime valla bir kişinin anlaması beni hiç alakadar etmiyor. Yani isteyen istediği kişiyi anlayabilir. Ben burada her şeyi anlatmak istiyorum. Neyse cime parke diyelim. Bunlar bayağı tatlış tatlış konuşuyorlar. Tabii sonrasında başka şeyler ortaya çıkacak da neyse. Ee, derken bu bana dedi ki ya dedi hani ben hep böyle konuşuyorum ediyorum. Sana da dedi birini bulalım. Hani bu birini bulalım mevzusu şey gibi düşünmeyin işte hani manita olun vesaire değil. Hani senin de sevdiğin işte gözüne hitap edecek biri olsun. Hani konuşurken muhabbet esnasında sen de işte onu şey yaparsın falan diye bir muhabbet döndü. Dedim ki ya iyi hoş da hani ben kimseyi tanımıyorum bilmiyorum. Olsun dedi, bizim sınıftan sana birini buluruz. Biz bu arada ayrı sınıflardaydık.
İyi, tamam fark etmez bilmem ne muhabbeti döndürdüm. Sonra işte ne, ne tür kişilerden <laughs> ben konuşamıyorum. Ne tür kişilerden hoşlanırsın, işte ne tür özellikler olsun falan muhabbet dönüyor. Dedim hani önemli değil, hani bu zaten umurumda değil, fark etmez falan modundayım. Sonrasında birkaç kriter saydı. Şimdi kriterleri söyleyemeyeceğim, o kadar da açık veremeyeceğim ama ben sonrasında bu kişinin kim olduğunu herkese yaydığım için hiçbir problem yok. Ee, bir şekilde anlayanlar çıkacaktır. Bu beyefendiye de çiçek diyelim. Beyefendi demek istiyorum çünkü gerçekten kendisi dört yıldır, e, değişmeyen insanlardan bir tanesiydi. Anlayacağını hiç düşünmüyorum ama anlarsa da olsun. Canım benim dört yıllık muhabbet yani kim nerede hatırlayacak? Bir daha nerede karşılaşacağız? <laughs> Neysecime sonracığıma. İşte öyle bir muhabbet dönmeye başladı falan filan. Ee, buradan çıktı olaylar. Ee, ve ben bu kişiden hoşlanmaya başladım. Şimdi her gördüğü zaman diyor ki işte beni dürtüyor falan, bak bu kişi diyorum, aa o mu falan bilmem ne, Instagram'ını falan da gösterdi ve bir zamanlar bu çocuğun Instagram'ı açıktı. Onu çok rahat hani stalk yapabiliyorduk. Neysecime falan filan derken e, işte çiçek de demeye başladık. Her birinin kod adları falan vardı. İşte o kendikine bakıyordu, ben kendikime bakıyordum falan böyle işte. Bildiğiniz işte böyle liseli işte küçük hoşlantılar falan filan muhabbetleri varken ben böyle şiir çok seven bir insanım ve gerçekten çok romantik bir insanımdır. Ben lisede, e, zaten şiir yazan bir insandım. O kişiye karşı böyle şiirler yazmaya başladım. Tamam mı? Gerçekten hala duruyorlardır ve çok güzel, çok romantik. Şimdi de böyle şey vardır ya işte liseli olmak kafası. Onunla birlikte böyle ay lise aşkı ay falan böyle tiplerdeyiz, triplerdeyiz. Neysecime sonracığıma. E, bu olaylar silsilesi gelişti. E, hiç konuştuk mu? Spoiler vermeyeyim. Spoiler vermiyorum. Bence burada durdurayım. Çünkü sürem dolmak üzere ve on altı dakikadır konuşuyorum. Evet, en heyecanlı yerini bitirmiş olabilirim. Ya da belki de hiç heyecanlı olmayan kısmını da fark etmeksizin. Sizleri çok çok öpüyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım beni özlemişsinizdir. Lise hikayelerinin devamı gelecek. Ben anlatmak için çok sabırsızlanıyorum. Umarım siz de dinlemek, izlemek için sabırsızlanıyorsunuzdur. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.